Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar açılışı böyle yapmak istedim. Şöyle arkadaşlar çok güzel. Juventus'tan 3, Flamengo'dan 1, Black Ball'da 1. Çok güzel. 30'da My Club paramız var. 100 My Club paramız var. Bakalım. Başka neler var arkadaşlar. Hemen ben de ilk defa şimdi girdim oyuna. Burada çok güzel şeyler var gibi Messi. Ama Messi getirmemişler. Ben Messi'nin gelebileceğini düşünüyordum aslında. İkonik momentten yine top açımları var. Arkadaşlar çok güzel toplar var. Çok, çok güzel toplar geldi. 60 bin GP'miz var. Bilmiyorum onlardan top açar mıyım. İkonik var arkadaşlar. Bir tane haftanın takımından dener miyiz? Bir tek Sané'yi istiyorum. Onu da söyleyeyim. Sané için açılır mı? Bilmiyorum bu arada. Götse çok gençmiş ya. 28. Şurada Flamengo'dan. Oo, Flamengo yıldızları. Şu an çok heyecanlandım. Hadi kim? Zico, Ramiro ve Bebeto ve de Denilson. Ya şuradan bir Zico nasıl olurdu be? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Zico çok iyi olur. Zico veya Ramiro muydu arkadaşlar? İşte efsane geliyor. Hadi lütfen. Hadi. Ve Zico geliyor. Zico geliyor. Çok güzel orta saha, çok güzel. Zico geliyor. Zico geliyor. İşte bu. İşte bu. Bu arada arkadaşlar bu top başına girdim. Açılmaz buradan. Filipe Luis bu arada. Eski bir reis diyelim. Şimdi arkadaşlar tabii ki Del Piero, Nedved, Pirlo var mı? Aa, Pirlo yok. Sorun değil. De Bruyne olur yine. Hadi bakalım. İlk ikonik gelir mi? Ah be. Şöyle geçti. Kane geldi. Harry Kane geldi. Diğer top hadi lütfen. Hadi. Yok. Yine gelmedi. Zor ya. Çıkma şansı bayağı zor. Çıkma şansı bayağı zor. Ama niye olmasın diyorum.
Abi bir an var ya dedim efsane. Hadi kim geliyor? Efsane değil ama. Kim geliyor? Khedira geliyor galiba. Khedira, Sami Khedira kaç yaşındaymış? Khedira yaşını vermiş ya. Ne diyorsun? Bir tane açalım mı şundan? Ya bilmiyorum ki şimdi ben de tereddütte kaldım. Sané'yi çok fazla isterim yani. Sané'yi o kadar çok isterim ki çünkü kesin kullanırım yani. Bir tane top açacağım sadece. Bir tane açtım. Fransa'ya gitti. Angel Di Maria gelecek yüksek ihtimalle. Mandan da geldi. Kaç? 5000 gerek değil. Hadi iki tane normal top açalım. Ben Messi isterim buradan. Aa, Black Ball'umuz vardı pardon. Black Ball. Messi. Van Dijk çok iyi olurdu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yok artık. Yok artık. Fernandinho geliyor. Fernandinho çok güzel değil ama yine de iyi bir oyuncu. Sorun değil. Şimdi iki tane arkadaşlar buradan açacağım. Messi gelirse çok iyi olur. İngiltere. Ve Rashford! Marcus Rashford! Marcus Rashford! Çok güzel oldu bu. Marcus Rashford. Basarız hatta arkadaşlar sizinle. Rashford çok sevdiğim bir oyuncu. Kullanılır. Hadi son top. Geçme challenge. Geçtim. Bu sefer çıkıyor. Sorun değil. Aa, Moise Kean. Aa, düşük be, 75. Hatta şunu çok hızlı bir satayım. Zaten bayağı oyuncu var. 125 tane oyuncu var. Bayağı oldu. Arkadaşlar en güzel kim çıktı diye sorarsanız zaten Zico çıktı. Zico müthiş oldu. Şimdi arkadaşlar burada bunlara çok bakmayacağım. Şuradan gelip oyunculara basacağım. Öncelikle Zico'ya basacağım. Çünkü Zico zaten direkt ilk 11 oyuncusu olacağı için hani basmam gerekiyor.
Maxlar mı bilmiyorum. Biraz oyuncu basarız, hiç olmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 96. Güzel. Tam zaten 96 olmasını istiyordum. Evet, başka bakıyorum. Ya arkadaşlar Rashford'u bassam mı gerek yok mu? İstersen basıp maxlarım. Hadi ya, Rashford sevdiğim bir oyuncu. Basıp max'ın ne olacak? 94 oluyor diye hatırlıyorum, emin değilim. 93 oluyormuş. Sorun değil. Yedeklerde bir kalsın arkadaşlar. Biraz antrenör gitti ama. Zico. 4300. Bir de De Gea sen de çık. 4335 oluyor. Çok iyi. Sol bek yine çıkmadı değil mi? Sol bekin çıkmamasına anlam veremiyorum ya. Zico'muzu alıyoruz ve buraya koyuyoruz. Çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Burada arkadaşlar maxlarsam yani yedeklere koyabileceği kim var? Şu birazcık işe yarar. Gabriel Jesus. Olabilir. Şu arkadaşlar kadromuz çok güzel. Hatta şöyle. Gerçekten güzel bir kadro şu an. Alisson yerine biri koymak istemiyorum arkadaşlar. Kaleci yedik. Güzel yani. Daha çok arkadaşlar basarım sonra. Şu çok kısa bir etkinliklere bakmak istiyorum. Tur gelmiş. Tur etkinliği. Bolluk yok yüksek ihtimalle. Etkinlik ayrıntılarına bakalım hemen. Evet arkadaşlar şöyle az bir şekilde oyuna girin arkadaşlar siz de. Bunları yapın tabii ki. Yarın maç diler gelecek. Yarın o yüzden maç yaparız. Şimdi onlar sıfırlanmış mı? Emin değilim. Ben oynamış mı? Oynamamıştım ben galiba. O yüzden böyle. Belki oynamıştım orada, bilmiyorum. Bir arkadaşlar Minecraft, oha. Paralı ya.
Arkadaşlar buradan isteyen alır yani. Ya niye paralı ki ama? Bunda indirim var mı, ona da bakalım. İndirim yok bence. Şurada bir moralim bozuldu. Göremiyor muyuz ki? Aa, görüyoruz. Bildiğiniz iki tane black ball. Hani markalar parası? Bir dakika, markalar parası vardı orada. 1600 de markalar parası veriyor. Ya yalnız çok iyi ya. Gerçekten çok güzel. Ben zaten alırsam ne Rashford ne Ronaldo şey alırım tabii ki. Messi'yi alırım. <laughs> Bir şey oldu mu ya? Arkadaşlar bilmiyorum, belki de alırız ama sanmıyorum yani öyle bir şey olacağını. Arkadaşlar kapanışı yapayım. Kadromuzu şöyle yapayım. Arkadaşlar sizleri seviyorum. İkizler Birliği ve Sadece Gülsever'e abone olun. Like atın, yorum yapın, bildirimler için paylaşın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.